Merhaba arkadaşlar, benim Hocam ve bugün arkadaşlar kapışmanın ikinci bölümüyle karşınızdayız. üç puanımızı aldık geçen hafta, bu hafta üç puan alacak biz, bakalım ne olacak. Ümit abi hazır mısın?
Hazırım kardeş.
Kendinize güveniyor musunuz acaba?
Sizi darma duman edeceğiz.
Bu videoya kaç like gelir abi?
Gençler yirmi bin mutlaka bekliyoruz.
Arkadaşlar bakın, sizden sadece videonun başında like istiyorum. Ortalarında falan like istemiyorum. Bu videonun başında sadece yirmi like bekliyoruz sizden. Like atın, videoyu izleyin rahat rahat. Ümit abinin kanalına da çekiyoruz. Onu da izleyebilirsiniz. Ümit abinin kanalında her zaman pusuda olun. Şimdi oyuna geçelim, kadromuzu görelim. Arkadaşlar kadrolar bu şekilde. Sol taraf benim efsane takımım. Sağ tarafta Ümit abinin dandik takımı. Şimdi maça geçelim. Ve Ankara Allianz Arena'dayız arkadaşlar.
Bağırma lan milletin içinde!
Bakalım rüya takıma karşı Zıbabuş ne yapacak T R T çocuk takımıyla?
Çok konsantre.
Vieira verdi İbrahimovic. Verdi pasını Zico. Zico Kaka'yı gördüm orada geçme.
Yaşlı amcanın burnunu kırmaya utanmıyorsun da ya.
Ne dedim ben?
Mo Salah, Mo Salah, Mo Salah. Hocam.
Kaka verdi Rummenigge. Rummenigge aşağı doğru gönderdi Zico. Zico. Hocam oha.
Öyle bir tane yumruk atarız mahalle bebelerine.
Kaka verdi şimdi orada David Beckham. Beckham.
Hiçbir şey yok.
İbrahimovic diyor ki hayırdır lan diyor. Baksana ya, yavrusu gibi zaten yanında İbrahimovic. Van Dijk.
Aa!
Sert bir maç oluyor.
Hocam Van Dijk yumruk. Şurayı gördüm şimdi. Yürü oğlum. Aa, kimse yok ya. İnanamıyorum ya.
Van Dijk topu indirecek mi lütfen Van Dijk ne olur.
Selamun aleyküm.
Çok güzel. Alexander riske atma dik oğlum. Tamam İbrahimovic indir oğlum Kaka'ya, çok iyi. Kaç İbo, çok iyi. Ver İbo yukarı, kaptırırsın sen, çok iyi. Beckham. Ver orada aşağı, çok güzel. Kaka kaç. İbrahim İbrahimovic yıkacak adam.
Hiçbir şey yok hocam. Şurayı gördüm. Şurayı gördüm. Mo Salah, Mo Salah, Mo Salah, Mo Salah, Mo Salah, Mo Salah, Mo Salah. Hop.
Aleykümselam.
Adamın kalbini kırdın. yetmiş yaşında bir hareket yapayım dedi.
Kaka verdi Rummenigge. Hocam ne oluyor?
Hocam arkadaki kötü yerden faul.
Hocam bir gazi bir şehitimiz var.
Evet.
Ne oluyor ya?
Değil mi?
Beckham yirmi sekiz metre.
<gasps>
Beckham'ın forma numarası da yirmi sekiz. Sever yirmi sekiz Beckham.
O salak nasıl çıkaramadı onu? O çok iyi vurmuş ya.
Çok iyi vurdum abi, eyvallah, teşekkür ederim. Ve fırtınagücü dakika on sekizde bir sıfır öne geçti. yirmi sekiz numaralı formasıyla dakika yirmi sekizde.
Flashback.
Şabalonso baba.
Ver abi Zico.
Şabalonso baba.
Rummenigge. Ya çok fazla geliyor Rummenigge. Güzel pas gelmiyor ya.
Şurayı gördüm.
Faalde ağlayın da hadi.
Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler.
Gel Vieira var, ne yapacaksın ki?
Gördüm orayı.
Tamam Muslera sakin. bir sıfır öndeyiz. Verdi orada Kaka. Verdi Rummenigge. Rummenigge.
Aldım onu.
Rummenigge'de kaçırmamız gerekiyor herhalde.
Çok iyi. Hadi şimdi. Şurayı gördüm. Hop.
Van Dijk var. Van Dijk var.
Hocam faul var.
Hocam.
Faul var.
Ümit abi.
Çok güzel.
Offside.
He? Faul elini kaldırdı.
Ağlama. Ümit ağ. İbrahimovic indir oğlum.
Gol. Geldim geldim. Oo!
Ya!
Armut Zlatan.
Topun hakimiyeti yüzde yüz bizde arkadaşlar. Sadece ileride İbrahimovic'i zaten İbrahimovic'i zaten ne?
Hocam.
İbrahimovic'te Rummenigge tek pas atmamız gerekiyordu onlara. Bitirecekleri çok iyi sanırım. Yani böyle.
Geldim ama. Abi. Vur lan. Adım atamıyorum ya.
Ve ilk yarıyı yüzde kaç top oynamayla. Ee? Oyun, bo oyun bozuk. Sabahtan beri top bende. Nasıl yani?
Ya hey ya, hayaller hayatlar.
İkinci yarıya geçiyoruz.
Pavel Nedved çekti topu.
Bir yere bırakmaz onu bildim.
Yaptı ortasını.
Çok iyi. Bir yere bırakmaz dedik.
Ver lan onu Vieira. Teşekkürler Vieira'cığım. Teşekkürler Vieira'cığım. Ne oluyor oğlum?
Penaltı. Heh, faul. Sen yaptın abi. Ayağımı çektin abi. Ayağımı çektin ya. Rummenigge indir oğlum.
Satılmış hakem.
Arkadaşlar doksan dakikada kazanıp üç puan almamız lazım.
Aldım. Gördüm. Yürü oğlum. Ver arkaya.
Tahmin ederim.
Oh!
Tahmin ederim. Tahmin ederim. Tahmin ederim. Tahmin ederim.
Efsane kesti be. Gördüm. Of ne çalım attım. Manyak çalım attım orada. Manyak çalım attım. Adam ederim orada Van Bissaka'yı. Büyütürüm çoluk çocuğu. Ümit Babo man.
Gel.
Boom.
Gel. Gel.
Çalıma gel çalıma. Emrecan çalımı yaptım orada.
Hayatı Ümit abinin hayatındaki ilk çalım arkadaşlar bu arada. Alkışlayalım.
<laughs>
Ümit abinin hayatını sağdan geçip soldan verdi.
Şimdi bir bir. Çok iyi beyler. Hemen ikiye atıyoruz.
Oy, güzel düşünce. Pasları kapattım. Güzel. Ümit abi sen de bir geliştirmişsin kendini.
Hadi reis.
Sen de bir geliştirmişsin kendini.
Kardeşim şov yapıyoruz biraz.
Antrenman falan mı yaptın? Ne yaptın?
Özellikle senin videolarında yapıyorum ki taraftarların ağlamasın diye fırtına bebeleri.
Benim taraftarlarım en azından şampiyon takım tutmadı. Tuttuğu takımı şampiyon yaptılar.
Hadi oğlum.
Lan, lan ben de o zaman da kendi kalesine atar pislik herif ya.
<laughs> Son kesici Emjan. Kesiyoruz bugün hocam.
Hiçbir şey yok. Oy. Kaymasan hiçbir şey yoktu. Hadi. Rövaşata. İndir oğlum. Muhammed Salah.
Muslera.
Mızlera.
Oha.
Hadi Pavel Nedved. Çek oğlum topu. Faulümü isterim. Tamam, faul yok. Hocam faulümü isterim daha iyi yerden. Oo çok güzeldi. Arkadaki olsaydı kötüydü.
Hayır ya. Hayır ya.
Xabi Alonso.
Oh.
Adama tekmeyi bastık yine inmiyor ya.
Koş oğlum. Rummenigge. Sonunda istediği pozisyonlar.
İndireceğim.
Rummenigge. Rummenigge. Ah! Ah!
Şansıma bak. Ayda yılda bir atamazdı, o da buraya denk geldi. Çok güzel şimdi sakin. Pavel Nedved oynadı. Gabriel Jesus. Vur oğlum.
Muslera.
Oo!
Ah! Ah! Ah!
Jurassic Park'a çevirdiniz lan.
Arkadaşlar oyuncu değişikliklerimizi yaptık. Dakikalar seksen dört.
Kornerden golü atıyoruz, bitiyor bu maç.
Öyle bir şey yok.
Marce. Hı?
Süper yedek Inzaghi'yi aldım arkadaşlar.
Manyağa bak lan.
Yorumlarda herkes Inzaghi'yi al süper yedek falan yazmış da.
Aynen, çok tehlikeli.
Bizim defanslar çok kötü ya.
Hocam bitir. Hocam bitir. Oh!
Aa!
Olamadım sandım. Bitti.
Arkadaşlar artık ikinci uzatmaları geçiyoruz. Kazanan iki puan alacak. üç puan almayacak biliyorsunuz zaten. Oha oha.
Hiçbir şey yok hocam.
Oha bu kadar da korkma. Bu kadar da korkma.
Rummenigge'yle çarpışsam ezecek.
Gönder arkaya. Vieira!
Hayır. Oo, Ter Stegen.
Nasıl tutabiliyor bunu?
Kötü günün dostu Ter Stegen.
Bir yere gönder içe.
Danilo Şef. Ayda yılda bir vur şu topu artık. Oh. Sakinleşin. Herkes de alsın. Evet, Demircan oyunu kastırıyor. Çok iyi. Hop bir daha. Ver pasını. Vur. Gol! Kendi kalesine. Nasıl çalımladım orada? Birinci çalım. İkinci çalım.
Van Dijk onu nasıl yedin ya? Benim stoperlerimi acilen geç. Arkadaşlar ben yine tutacağım gol atmak için.
<laughs> Çalım manyağı yaparım adamı kardeş. Biter ilk yarı.
Hayır ya. Kendi kalesine gol ne demek?
Mecburiyetten attı. Hadi beyler, kick-off boost'u severiz. Şurayı gördüm. Hadi. Hadi. Oy. Rummenigge burada, Rummenigge. Rummenigge burada. <laughs> Rummenigge burada. Gelişine roketi gönderdi. Muslera. Muslera yine muzu topluyor Muslera. Kick-off boost yok beyler. Kick-off boost diye bir şey yok. Aman. Hadi beyler. Bizim o. Hayır ya. Hayır.
Ya gir lan artık. Sabahtan beri girmiyor ya. Abi oyunun en iyi forveti niye atamıyor bu golü?
Bilmiyorum. Ne oldu bilmiyorum.
İşte bu. Hadi. Hadi topu al. Bernardo hadi topu al. Ne yapıyorsun?
Bu kim lan? Pjanic mi lan?
Bernardo Silva la abi, ne alaka?
Tipe bak.
Yok yok Bernardo Silva. Hadi ya.
Hocam bastı üzerime Salah'la kalkamadık at.
Çok güzel. Bir gol daha.
Bastırıyorum oğlum.
Bir gol daha fırtına gücü için. Prime Emrecan geri döndü dedik ya.
Hadi beyler yemiyoruz. Hocam.
Kalk bir yere kalk. Inzaghi! Inzaghi! Süper yedek Inzaghi! üç üç yapıyor maçı. üç üç yapıyor. Haydi beyler, fırtına gücü için. Öldü onların defansları, öldü. Van Dijk'ın asisti Inzaghi'den geçen hafta yaratmayacak bir gol. Ve şu an üç üç.
Hadi oğlum.
Ne yapıyorsun?
Ya ne yapıyorsun oğlum ya?
Sen ne yapıyorsun abi? Ben ne yaptım? Bana demiyor da.
Hayır önce diyorum ya çizgide sürecektim topu.
Biliyorum biliyorum.
Aldım onu.
Daha iyi. Hadi Modric. Dakika yüz on yedi. Oyun kasıyor, kastırıyor Ümit abi. Gördüm orada Inzaghi. Bernardo Silva. Çok iyi. Faul. Oyun, oyuna ne oluyor?
Oo, oğlum bu ne? Sen kastırıyorsun.
Ben niye kastırayım?
Sen kastırıyorsun.
Hayır ya.
Hocam bitir. Biter hocam.
Hocam bitirme ya. Penaltılara gidiyoruz. Kazanan artık arkadaşlar bir puan alıyor penaltılarda, biliyorsunuz ki. iki puanı kaybetti. Kazanan bir puan alıyor. Hadi bakalım penaltılara görüşürüz.
Kaybedeceksin. Kaybedeceksin. <laughs> Şu bir. Hadi oğlum hadi. Senin işin bu. Bombala geç.
İşte bu Muslera.
Nasıl hissettin lan?
Hayır.
Pislik herif.
Inzaghi. İşte bu.
Nasıl atarsın lan sen? Easy. Hadi Müller.
İşte bu.
Nasıl hissettin oğlum?
Biliyorum, seni tanıyorum. Seni tanıyorum. Beckham.
Pislik herif.
on beş yaşındaki Beckham atarsa bitiyor. David Beckham atarsa bitiyor. Fırtına gücü ikide kim yapıyor? David Beckham. Beckham vuruyor. Beckham ters köşeye. Bitmedi mi? Ha, bitmedi ya. Tutmam lazım.
Hayır, bunu tutman lazım.
Hadi Mustafa, senin elinde bitsin oğlum bu maç. Muslera! Fernando Muslera! Vieira. Ümit abiyi bakalım kim bitirecek? Vieira bitiriyor mu Ümit abiyi? Patrick Vieira! Puh! Ya.
<laughs> Abi dörtte dört de yapmazsın, yürü git ya.
Onun adı Muslera. Onun adı Muslera.
Ama olsun, rüya takımı az daha parçalıyorduk.
Parçalayamadın sonuçta. Parçalayamadın.
üç birden bala şansa üç üçe geldi.
Bana ne? Sonuçta sonuçta parçalayamadın arkadaşlar. Bingo'da görüşürüz. Hadi bakalım. Ümit abi hazır mısın?
Ben Emrecan, Xabi Alonso'mu koruyorum tabii ki, efsanemi.
Söylüyorum. Nerede?
Sol stoper.
Sağ stoper lan.
Emin misin?
Eminim sağ stoper.
İşte top açılımı geldiği için e, çok da üzülmedim.
Kim?
Gabriel Jesus.
<laughs> Ya elbet silinecekti bu zaten ya.
Yani forvet çıkartacağımı düşünüyorum.
Aynen, inşallah çıkartamazsın ama çıkartamazsın Gabriel Jesus. Ama Gabriel Jesus.
Rummenigge'yi çıkartacağım ve sana nasıl oynanır öğreteceğim.
İnandık arkadaşlar. Sildim mi abi?
Sildim.
Kendinize bakın. Hoşçakalın. Ve bye bye.